Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgınının ortaya çıktığı kent olan Wuhan'da yaşayan ve internet üzerinden salgına ilişkin gördüklerini ve duyduklarını yazan Fang, salgının başladığı dönemlerde yetkililerin virüsün insandan insana bulaşmadığını söylediğini öne sürdü. İngiliz medyasına konuşan Fang, salgının bulaşıcı olduğunu ilk olarak Huazhong Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde öğretmen olan kardeşinin söylediğini ifade etti. Fang, şimdi geçmişi düşündüğümde virüsün bulaşıcı olduğunu ilk olarak bana en büyük kardeşim söyledi. Kendisi Huazhong Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nde öğretmen. Bana Wuhan'da bilinmeyen kökenli virüs şüphesi başlıklı bir makale yolladı. Makaleyi okumadan önce yetkililerin virüse ilişkin insanlar arasında bulaşıcı değil, kontrol edilebilir ve önlenebilir dediğini belirten Fang, bunu duyduğumuzda rahat bir nefes almıştık. Ancak bize yalan söylediler ifadelerini kullandı. Nankin kentinde doğan ve iki yaşında Wuhan'a taşınan Fang, günlüğünü Çin'de yaygın olarak kullanılan sosyal medya ağları Weibo ve WeChat'te paylaştı. Ancak söz konusu günlük silindi. Fang, sahip olduğu diğer sosyal medya hesaplarının silindiğini, Weibo'daki hesabının ise karantina sürecinde iki ay boyunca askıya alındığını aktardı.